Foro Games.
Bu oyunu seveceksin. Foro Games'ten herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Forali Foro. Yepyeni bir Farming Simulator 15 oyunuyla karşınızdayım değerli dostlar. Biliyorsunuz bu trilyonluk adamda en son nerede kalmıştık abi? Bayağı tarla satın almıştık. Şimdi arkadaşlar tarlayı alması tabii kolay ama asıl mesele onları yönetecek traktör almak yeğen diyorum. Nasıl olacak o işler arkadaşlar? Şimdi bayağı bir traktöre ihtiyacımız var. Şu emektarlar duracak ama haricinde güçlü traktörlere artık ihtiyacımız var. Ha bu arada aklıma gelmişken modla ilgili şunu sevdim arkadaşlar. Mesela bu kötü traktör olduğu için de beygiri de oyuna göre düşük yapmışlar, abartmamışlar. Şimdi değerli dostlar biliyorsunuz şöyle haritamdan göstereyim ben size. 24, 29, 25, 30 diyor. Buraya arkadaşlar 2 tane şöyle canavar alsam, 2 de aşağı alsam 4 tane işimiz görür gibime geliyor. Arkadaşlar başlangıçta bir kere kesinlikle ve kesinlikle traktöre ihtiyaç var. 2 tane buraya derken ne alacağım? Şimdi değerli dostlar galeriye geleyim ben. Traktörlerde ne haber? Tamam mı? Şöyle beygiri yüksek, işimizi görecek iyi bir traktör lazım. Mesela 94 bine falan varmış. 105 bine varmış. Arkadaşlar deli gibi para harcıyorum yani bu bölümde. Arkadaşlar bir Lamborghini vardı ama duruyor mu bilmiyorum. Evet, Lamborghini 195'lik 195 bin TL. Yani Euro da bize göre TL. Şimdi arkadaşlar bundan bir alayım. Şu bir. Keser mi? Hayır. Bir de ikinci alayım abi. Bir 3 alayım. Bir de 4 alayım. Şimdi ne yaptın da niye bu kadar aldın diye sorarsanız da arkadaşlar bunun hemen sıfırlamalarını da yapayım. Değerli dostlar. Yani galeri şeye çekeceğiz bunları. Bu değil. Bu hiç değil. Bu değil. Nerede ulan Lamborghini? Ulan o kadar traktör aldık. Neredesiniz lan? Sıfırla diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da sıfırla diyoruz. Şuradan şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Evet, sıfırla diyorum. Arkadaşlar bayağı çılgınca para harcıyorum ama çılgınca da para geleceğine inandığım için bu paraları harcıyorum. Biliyorsunuz tavuk gelecek yerden kazı hiçbir zaman esirgemem. Şimdi değerli dostlar, bakın canavarlar geldi. Şimdi bu canavarları ne yapacağız? Bakın 4 tane tam bir canavar. Yani Lamborghini aldım 4 tane. Şimdi abi bunların fonksiyonuna gelince abi, bunları bir kere yerleştireceğiz şeye, tarlamıza. Nasıl olacak onu da söyleyeyim. Mesela bu ikisi burayı iş yapacak. Burayı derken bak hemen göstereyim. Aslında bunu buraya götürmem saçma olur. Niye abi? Çünkü buradan takacağız ya şeyi, malzemeyi.
Arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim. Eğer varsa şimdi biz buraları ilk başta süreceğiz. Tamam mı? Yani sürülmüş tarla var, sürülmemiş tarla var ama süreceğiz. Yani onun için de şu malzeme almamız lazım bakın. Ekim makinaları aslında hem sürüyor herhalde abi bu ekim makinası iyisi. Hem de ekiyor gibime geliyor. Mesela bakın şu. Şu gördüğünüz canavar hem ekiyor hem de sürüyor tahminimce. Arkasından bir sprey, ondan sonra mahsul alacaksınız sevgili dostlar. 91 bin liraymış. Bundan iki tane satın alacağım. Niye iki tane satın alıyorum? Ona da gelin. Bu arada paralar suyunu çekti. Neyse ki kira zamanı yaklaştı da yakında kira alacağız. Şimdi arkadaşlar bu aletleri sıfırlayalım. Dükkanımızın önüne getirelim, koyalım. İnşallah bu arada doğru aracı aldım. Onda emin değilim ama. Yani evet. <clears throat> Şimdi değerli dostlarım. Şuraya geldim onlar. Gelmiş, evet, gayet güzel. Arkadaşlar bu cihazları ne yapacağımızı hemen söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz ki bakın aşağı bölgede 22 ve 27 bakın tam şuraya gidince karşıma geliyormuş. Evet, büyük tarlalarımız varmış tam karşıda. Değil mi? Böyle gidince çıkacakmış karşımıza. Tamam, süper. Onun için arkadaşlar bir tanesini oraya göndereceğim. Yani işçi yapacak. Bir saniye, ben ne yaptım ya? Kararsız kaldım hangisine yanaşsam diye. Heh. Şimdi arkadaşlar bunun bir tanesine bu hem temizliyor arkadaşlar hem de tohum ekiyor. Bu arada bunun içinde tohum var mı? Hayır. Şuradan tohumumuzu da yükleyelim abi. Öyle götürelim. Bakın artık canavarlara geçtik yani. Daha büyük makinelere geçtik. Dolum doğru abi. Buğday. Belki ilerleyen bölümlerde başka şeylerden ekeriz. Bu arada paramız köpek gibi azalıyor. Bu dolana kadar emin olun paramız bitecektir diyormuşum. Bitmez tabii ki, önemli değil çünkü kiralarımız gelecek. Şimdi değerli dostlar. Şu cihaz dolsun abi. Bayağı büyük bir tarla olacak. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer bizim tarlamız. Hadi artık ton. Evet, 12 ton arkadaşlar tohum aldık. Şimdi şuradan çıkar mı? Haydi. Heh. Evet değerli dostlar. Bunu biraz kullanması zor ama çok da hızlı bir alet. Çok hızlı iş yapıyor. Çok iyi bir alet diyebilirim değerli dostlar. Buradan biraz yardırarak diyorum ama 10 numara. Huhu! Çok çılgın gidiyorum evet dostlar. <laughs> Farkındayım. Şimdi abi burası 27 numaralı tarla. Şimdi bu hem temizlenmesi hem de bu tarlanın biliyorsunuz ekilmesi gerekiyor. Yalnız bu böyle bayağı yamuk yumuk gidiyor ama gitti ya da gitsin bakalım.
Şimdi bunu nasıl yaparız? Bir kere X ile açıyorduk herhalde. Evet. Şimdi değerli dostlar 22 numaralı tarla. Enine mi söyle boyuna, bence boyuna söyle bu tarlayı biz. Yani işçiye vereceğim az sonra zaten. Bayağı büyük hasatlar elde edeceğimize inanıyorum yani. Şimdi abi bu tarlanın 27, bir saniye ben 27 de 22'ye yoğunlaşayım değerli dostlar. Çünkü daha düzgün bir tarla. Evet. 23 numaralı tarla. Mükemmel. Şimdi abi B'ye basınca büyük ihtimal çalışacak. Ha, bunun da V var mı? Evet. İndi. Çok iyi oldu. Çok da iyi oldu yani, tamam mı? Şimdi değerli dostlar burasını tutturmak biraz sıkıntı. Yani bu konuda çok da acele etmeyin. Çünkü bayağı benim zorlandığım bir şey. Ben de acele etmemeye çalışacağım. Şöyle başlatalım. Evet. Ekim cihazı da çalışmaya başladığına göre ilk başta bir toparlarsak gerisi güzel gelir gibime geliyor. Heh. Şöyle güzel işçiye verelim abi. Verdik işçi arkadaşlar. Bakın şimdi bu tarla hem temizleniyor hem de ekiliyor. Doğru muyum lo? Dur almam lazım bunu. Dur bekle bekle. Bekle bekle beni. Heh. Aynen öyle arkadaşlar. Yani şeyin azaldığını görüyorum. 11.000 falan diyor. Şu an bu tarla ekiliyor abi. Biz hızlı bir şekilde hemen garajımızın oraya bir yere gidelim. Ulan hiç de tutturamıyoruz ya. Hı. Mesela bir traktörü oraya götürdük, çalışıyor, tamam mı? Hem temizliyor tarlamızı hem de tohum ekiyor. Bu esnada abi diğer bir traktörle şey yapacağız. Aynı şekilde o da bu taraf yani şimdi bir traktör orayla bir traktör de burayla gelecek. Yani aşağı taraf ve yukarı tarafta ayırmıştık ya, bakın şöyle göstereyim. 22'de şu an direksiyon işareti var, işçi çalışıyor. 22 ve 27'ye iki traktör vereceğim. Aynı şekilde bizim bu hemen yanımızdaki tarlalara da bir traktör, iki traktör de oraya vereceğim. Şimdi şunu da alalım abi hızlı bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi geçmedi. Lan İlla ortala diyorsun yani. İlla benim canımı sıkacaksın yani. Bundan neden 4 tane aldım arkadaşlar? 4 tane olmasının sebebi bu canavarlar bayağı ben memnunum. Güçlü traktörler. İyi çalışıyorlar. Yani mesela şu an o tarlamız suluyordur muhtemelen.
Şöyle yapınca işçi gösteriyor mu? Göstermiyor sanırım. Evet. Şimdi değerli dostlar lan ben ne yaptım? Neyse buradan gidelim, önemli değil. Buranın da arkadaşlar büyük tarlası hangisiymiş? Bakalım mı? 25 değil 30. 30 bayağı sıkıntılıymış arkadaşlar. Aslında hepsini ekeceğimiz için buradan başlamam gerekiyor zaten mecburen. Şöyle yapalım. Bu arada V'ye basayım, indirsin arkasını. Evet. Çalıştırıp çevirelim mi? Çalışıyor mu bu arada bu? Aa, değerli dostlar, bunu doldurmayı unuttum ben. Katla katla katla. Ben bu ilaç arkadaşlar makinenin içine tohum koymadım ki ne işe yarar? Yani temizlemesi hiçbir şey ifade etmiyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ve bunun içinde bayağı şuradan dolanacağım. Hızlı gidiyorum biraz. Deli Murat hesabı hop. Pardon, orada ilaç spreylerdi. Bura tohum alma yeri. Evet. Makineyi dolduruyoruz arkadaşlar. Bu arada koana nasıl oluyor? Arpa buğday diğerleri nasıl oluyor? Şu an için tam bilmiyorum. Büyük ihtimal bir sonrakinde onlarla uğraşacağız arkadaşlar. Bu bölüm bayağı çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani o mod dışında bir bölüm oldu. Yani fazla bir mod tanıtamadım. Ama ileride kamyonlar, tırlar inşallah bizimle olacak. Şimdi parayı resmen gömdük arkadaşlar bu bölümde. Ha gayret, ha gayret. 12 ton şey tohum. Evet aldık. Tohumlar aldık değerli dostlar. Ya boşa iş yapmış gibi olduk biraz. Kusura bakmayın, unuttum. Yani buna ben tohum yüklemeyi unuttuğum için oraya o kadar boşa uğraştık biraz. Ama fazla bir zaman kaybı olmadı diye umuyorum. Umarım sıkılmadınız. Şimdi aga. Normalde buraya da yapılır aynısı da. Neyse. Şöyle yapalım. Açalım abi. Şimdi içindeki tonajın azalması lazım. Evet. Devam et lan. Yapmıyor mu? Hah, yapıyor, süper. Hayır, yapmıyor. Niye yapmıyorsun lan işçi?
İşçi ne oldu? Kamyondan da mı korktun sen? Rahat ol. Rahat ol koçum. Evet, işçi şu an herhalde yapar. İnşallah bir problem çıkmaz. Bunları bol bol teftiş edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu adamlar bu işlemi yaparken de arkasından bir sprey makinesiyle biliyorsunuz spreylemek gerekiyor. İşte o makine burada var ama bir tane daha alabilirim aslında. Zaten ona göre şeyimiz var. Ekipmanımız var. Artık yükleme işini de kamyonlarla yaparız. Yani hani o ekipmanı çıkan hasadı daha doğrusu yükleme işini. Ya ben bir kere şey alsam olur. P'ye basıyoruz. Neydi abi o spreylerdeki şu büyük olandan? Aha, paramız yetmiyor. Ulan şimdi sırası mı? Neyse şimdilik arkadaşlar. Zaten kiramız gelince bayağı bir trilyondan fazla paramız olacak yani. O işte trilyonluk adamın ilk trilyonu gördüğü an büyük ihtimal diğer video olacak. Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Aslında eski ekipmanları daha şey yapabilirim, satabilirim. Bakın burada spreyimiz var. Şu eski traktörler ne kadar küçük kalacak acaba yanında diye. Onu da size göstermek isterim değerli dostlar. Bakın. Bu bizim şey canavar. Bu da onların yavrusu. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Değerli dostlar, artık bu şey yapılınca, sürülünce aslında bunu ben şuraya aşağı götüreyim arkadaşlar. Boş durmayalım. Yani nasıl olsa buradakini hemen alınca geçer, hamle iş başı yapar. Şu meşhur büyük tarlamıza gidelim. Paramız da acayip biliyorsunuz düşüyor. Yani değerli dostlar şöyle yapıştıralım. Meşhur tarlamıza gidelim. Bu da komşunun tarlası ama eziyoruz ama tarlayı. Yapacak bir şey yok. Hop, devrilme koçum, adamsın. Adamsın. 62 gören traktör süper. İşte burada işçi çalışıyor mu bizim? Ne oldu hiç bilgim yok. Pardon, solda mı kalıyormuş lan? Yok, sağda. Evet, buraya kadar ekilmiş. Güzel. Yalnız o işçi orada takıldı kaldı mı? Ne oldu? İşçi. Çalışıyorsun değil mi koçum? Bak koçum. Vallahi orada sanırım durmuş arkadaşlar. Bilmiyorum niye durmuş. Ne oldu oğlum? Problem ne? Yürüyorum de bana. Çalışıyorum de. İşte işçilerde de böyle problem oluyor. Yani pek güvenilmiyor. Adam oraya çarpmış kalmış orada. Ya önemli değil. O eksik olsun dostum. Yani o kadar takma. İşçi kardeş. Sen bir çık. Çalıştır cihazda.
Hadi koçum. Hadi be koçum. Dön artık oradan. Heh. Süper süper. Evet, şöyle dönmeyi becerebilirsek eğer. Spreylemeye başlasın. Yapacak bir şey yok. Ufak tefek yamuk olacak. Şimdi işçi kardeş al sen bunu. Aldın mı? Hadi bakalım. Valla engel oluyorsa şu evi yıkayayım işçi kardeş senin için. <laughs> Gördüğünüz gibi değerli dostlar, tarlamızın ekimi devam ediyor. Daha doğrusu tarlalarımızın. İki tane Lamborghini canavar aldık bunun için. Bu arada bu cihazı da X yapalım. V harfiyle de şimdi şey başlatacağız. Bu arada hemen açılmadan dönelim ki açılınca sığmaz buralara. Bu bayağı bir geniş bir cihaz. Bakın değerli dostlar, bu da daha açılıyor hala. <laughs> Hayvan gibi bir şey. Yani bu dursun abi, burada sıkıntı değil. Bu burada kalsın. Yani şu şekilde olacak arkadaşlar oyunumuz. Tarlamız bir güzel sürülecek. Arkasından ilaçlaması yapılacak. Ve daha sonra mükemmel hasat için uğraşacağız. Ben bu arada hemen şu garajıma doğru bir yere gideyim. Hangisine gidelim? Heh. Buradaki durum ne? Buradaki durum da işte arkadaşlar gördüğünüz gibi işçiler yürümüyor yani arkadaşlar. Siz illa başında durmazsanız işçiler bir halt yapamıyor tabiri caizse. Yani burada şey görünce durmuş bu adamdan. Devam et oğlum, devam et be. İşçi bayağı amatör arkadaşlar. İşçiler yani pek de güvenmeyin. Yani işçiye verdiyseniz de işinizi kesinlikle bu oyunda kontrol etmeniz gerekiyor değerli dostlar. Şimdilik söyleyeceklerim yani bu kadar. Gördüğünüz gibi bu tarlalar sürülecek abi, ilaçlanacak. Ondan sonra inşallah hassas zamanında görüşmek üzere mi diyeyim ben. Yani hassas zamanında görüşürüz büyük ihtimal. Çünkü değil mi yani bunların hasadı olacağı zaman da bir kamyon mamyon yapıştırırız. Zaten bir sonraki videoda param da gelmiş olur. Kiralar, kamyonların ve dolmuşların kirası da gelmiş olur. Evet değerli dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Forro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz sevgili dostlar.